Evet, Smartron E on birde gelen yeni bir özellikten bahsetmek istiyorum. İlk önce bir tane çoklu görünüş oluşturalım. Sağ tuş New M View diyorum. M View'de kesit görünüş oluşturacağım. Bunun için bir sketch'e ihtiyacım var. Üstten bakıyorum ve referanslar açık mı kontrol ediyorum. Daha sonra referans için, yani kesit için referans çizgimi çiziyorum. Evet, şuradan çıkalım. Exit Sketcher'la çıktım ve kesit görünüşümü burada şu şekilde görüyorum. Onaylayalım ve şuradan tekrar kesit görünüşünü ve tekrar şuraya tıkladığımız zaman normal görünüşe geçtiğini görüyorum. Dosyayı kaydedelim. Daha sonra dosyayı teknik resme gönderiyorum. Teknik resimde bir tane antetlerimden seçiyorum ve otomatik olarak görünüşlerini çıkartmış oluyorum. Daha sonra görünüşlerden üst görünüşe gelip üst görünüşte buradan oluşturmuş olduğum Section line'ı Show Hide P M I'dan açıyorum ve burada kesit görünüşünü görmüş oluyorum. Daha sonra oluşturmuş olduğum kesit görünüş için tekrar görünüşe tıklayıp buradan M V bölümünden kesit görünüşümü seçip iki boyutlu ya da üç boyutlu olarak görünüşü oluşturabiliyorum. İlk önce iki boyutlu oluşturacağım. Şu şekilde kenara koyuyorum. Daha sonra tekrar görünüşümü seçip bir de üç boyutlu olarak görünüşümü çıkartıyorum ve onu da şuraya yerleştirebiliyorum. Evet, şu şekilde üç boyutlu olarak kesit görünüşümü de oluşturmuş oldum.